Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Araz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta ben sözümü tuttum. Evet ama bu biraz sessiz konuşacağım çünkü saat 12.30'da çekiyorum bu videoyu. Yani ben sözümü tuttum ama 10 like, 10 like gelmedi o video şu anda. Yani şu an baktım, yani var mıydı unuttum. En son baktığımda 6 like'tı. Yani 6 like beni fazla gaza getirmedi ama yine bir payı var yani gaza getirmede. Ufacık da olsa bir gaza geldim yani o 6 like'da. Ve ben sözümü tuttum. 8 bit o hesapta ATL %100 gördüğünüz gibi. Klan Heroes'lar. Bu hesap. Ay şimdi bakalım ilk 200'de 189. sırada bakalım kim varmış? Bakalım 189. sırada ben mi varım acaba? Ve gördüğünüz gibi bakın şu tıkladığım, bakın Asirufar ATL %100 8 biti 751 kupa yaparak Türkiye 189. oldum. Ben dedim 200, ilk 200'e sokacağım diye ve soktum. O videoya da yakında 10 like gelir. Bir hafta sonra falan 10 like gelir herhalde. Yani 10 like gelmeden ben çekiyorum bu videoyu. Yani 6 şu an 10 like, yani 10 like gelmiş olabilir bile. Ama gelmemiştir. Yani gördüğünüz gibi 8 biti TR sıralamasına, Türkiye sıralamasına soktum. Şimdi bu videoda 10 like gelirse 8 biti 800 kupa yapacağım demeyeceğim tabii ki. Çünkü 800 kupa çok zor. 750 kupa bu kadar zor olduğuna göre 800 kupa aşırı zordur. Yani onun için bu videoya 50 like gelmesi lazım. Yani evet, o da imkansız bir şey. Böyle ben sözümü tutarım kardeşim. Ben sözümü tutarım. Bakın 751 kupa. <laughs> Siz yani direktmen böyle yaptım o videoyu.
6 like miydi? Yok. 6 like da olmayabilir. Nerede o? 6, 4, bilmiyorum kaç like olduğunu şu anda ama ben yaptım yani. Boş verin siz kaç like olduğunu. Ve şu 751 kupada olan ikinci. Oha, Türkiye sıralamasında sadece 3 kişi Türk 751 kupa yapmış. Üçünün arasından bir tanesi benim. Hihi. Bu arada benden önce bir tane adamı ben Türkiye sıralamasından çıkardım ha. Hihihi. Lan ben varken siz nereye? Evet, böyle. Yani yapıyorum kardeşim ben bu işi. Hadi görüşürüz. Videoda çok uzun olmasın. Zaten internet çekmiyor. Video atmak 6 saat. Evet, bu kadar. İnşallah o videoya 10 like geçer yani. İşte bu kasmanın sonucu bir abone olursanız. Hadi. Hadi hadi bir abone olursunuz. Hadi.